Niye ben diyorum ben ya?
Gamze.
Bir güzel sevmiştim darlallar. Gebe Allah suratıma bak la böyle. Ula yanağı Gamze. Benziyordu gülüşleri. Saz ile söze. Aldılar elimden kaderle felek. Ayırdılar sevenleri, kıydılar bize. Şimdi onlar böyle normal böyle ayla bayla dinliyorlar. Birdenbire elim böyle olunca mikrofon da burada. Ayırdılar. <laughs> Birdenbire mikrofona uçtular biliyor musun? <laughs> Ya yanağı Gamzeli.